Arkadaşlar, bugün üçlü set açılışı yapacağız. İlk olarak en küçükten başlamayı tercih ediyorum. Bu normalde 200 TL çünkü bu serinin üretimi bitti. Ama ben son kalan Kütahya Alışveriş Merkezi'ndeki son kalan Lego paketi olduğu için bu 100 TL'ye aldım. Yani siz de Kütahya'da yaşıyorsanız gidin alabilirsiniz. Çünkü bu normalde 200 TL. Buraya da bırakıyorum. Açalım. Ben daha önce açmıştım bunu. Onun için böyle bardak ve mikroskobu. Bunu kenara çekelim. Şimdi buna başlayalım. Arkadaki büyük setimize kadraja sığmıyor. Bunu başlayacağız. Bunun çok uzun sürdüğü için ben hemen hızlıca size bitmiş gibi göstereceğim.
A few moments later.
Ve bitti. Bu çok güzel olmuş. Beğendim. Figür ama kötü. Bu figür yerine daha güzel bir figür çıkabilirdi. Bu figürü hiç beğenmedim. Bunu yana koyacağım.
Bu Mateo zaten çok güzel. Buna hiçbir lafım yok. Onun için buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Kalemi de çok güzel. Sonra kum saati koymalık yeri de var. Onu da çok beğendim. Yani bu da mükemmel bir figürlerden birisi. Benim sevdiğim figür koleksiyonuma katacağım figürlerden birisi. Bu da güzel bir örümcek. İstediğiniz figürü koyabiliyorsunuz. İsterseniz bunu da deneyelim. İşte istediğiniz figürü koyabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Bunu da Lego rafıma kaldıracağım. Şimdi de en büyüğümüze geldik. Şimdi bunu detaylıca çekeceğim. Yani bu çok güzel. Silahı çok güzel.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.
Her şeyiyle. Bu oturuş yerini ben çok sevdim.
I just wanna know how you feel, baby.
Mateo'nun oturduğu yeri. Çok sevdim.
I just wanna go where your love take me.
Sonra ayakları da bayağı güzel.
I'm losing my sanity.
Yani filmdekinin aynısı olmuş.
You take me under, for you I surrender.
Beğendim.
You make me land on other side of gravity.
Bence fiyatına değer.
Boy, you got me under.
Yani bunu da rafıma kaldıracağım.
Boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you.
Izzy'nin robotu, Golden Lord'un robotu, Mateo'nun robotu, Zeyn'in robotu,
You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it, gonna see it clearly.
Aynen robotu da Lord'un düşmanının robotu.
Throw it on the weekend. You want me, then you leave me.
Bu da J'nin robotu. Bu çok dışta kalmış. Ama olsun. Şimdi ise bu da en sonki setimiz. Yine mükemmel bir set. Bunu da yine aynı ucuza aldım. 150 TL'ye. Çünkü bu figür çok zor bulunuyor. Bu kol da çok güzel.
Wanna be the fun girl tonight.
Saçı çıkması çok sevdim.
I'll take you on the ride of your life.
Adamı da çok güzel.
Don't ever stop.
Hemen bunu da yapalım.
Give me your touch,
A few moments later.
give it some more.
Bitti. Bu setimiz de bitti.
I'm losing my sanity. You take me under, for you I surrender.
Bu da çok güzel bir set. Şimdi size bunun ne işe yaradığını anlatacağım.
You other side of gravity. Boy, you got me under.
Şimdi kol
Boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love.
ya düşme.
I can't ignore it. I wish you noticed me.
Kol buradaki kılıcı almaya çalışmak için buraya çıkıyor.
I wish you knew the emotion provoked Let me live. Let me live again. I'll take no more from you.
Bu arkadaşımız ise buradan çıktığını fark edip
You let me fly, you let me go.
buradan bastırıyor.
Now you're gonna see it clearly.
Hemen
Go out on the weekend.
göstereyim.
You want me, then you leave me.
Böyle oluyor.
You got my soul.
Yani böyle patlama gibi
You let me fly, you let me go.
oluyor.
Gonna see on the then you leave.
Çok güzel bir set. Bence siz de alın. Ve kolu çok sevenler. Kolun bu figürü de çok güzel. Çekiç. Çok güzel bir figür. Ben bunu kendim taktım. Onu da söyleyelim. Yani çok güzel bir figür. Bu da çok güzel bir figür. 18. sezonun güçlenmiş kurt adamları. Yani böyle de bu kutu açılışımız. Daha çok kutu açılışı videosu gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı büyütmeye devam edeceğiz.